Like a Hellcat.
Banned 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 banned. محترف تبلع ban، تشحن تبلع ban، bot تبلع ban، عندك سكنة ban.
Banned banned، رب الكعبة banned.
Banned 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 banned. محترف تبلع ban، تشحن تبلع ban، bot تبلع ban، عندك سكنة ban، هكرات سبيد ما يبلعون ban، انفر ثلجي ما.
Abi bak yapmış.
Girdi lan eve.
Ya bak.
Surun içinde diyor.
I got supplies. Got supplies. I got supplies.
Oh.
Bak bak Mithat bak, Eyüp bak Tam buradan düşmüş bak, geri zekalı bak buradan uçmuş böyle bak.
Evet abi.
Burada bir insan düşmesi geri zekalı olması lazım bak.
Sakin ol abi, Doğru diyorsun Burada.
Abi, abi Faruk abi. Abi Faruk abi. Mithat bak simülasyonunu yaptım.
Ha evet abi evet.
Zor zar düştüm Mithat bak. Şimdi bakın bir bordo bereli olduğum için adamın bir sonraki hamlesini ezbere görüyorum. Resmen Dudu Peri'nin aynasından yansıyor adamın ne yapacağı. Bakın bakın. Buradaki adam, burada zaten adam kalmamıştır ya. Burada adam kalır mı ya deyip buradan koşarak gidecek şimdi. Evet gerçekten de adam kalmamış arkadaşlar. Ben adam değilmişim, adam gelmedi. Ben adam değilmişim ya. <laughs> Yine öğrendik ya. Allah Allah.
Bir saattir bulamıyorum. Bulamıyorum ki. Nerede ki bu? Kardeşim burada bir kişi kalmıştı, onu arıyorum. Haberin var mı? Nerede o?
Bence pes etti artık. El sallıyor. <laughs> Ya.
Peki ya. Kanka son kişiyi arıyorum. Haberin var mı? Nerede? Biraz önce buradaydı da şimdi daha göremiyorum.
Türk mü?
Alan ölecek.
Alana alana alana.
Eyvallah. Alana gel.
Lan alana gel.
Farkında bile değil.
Koş koş.